Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, 16 basamaklı akıllı merdiven aydınlatması. Bahri ustamıza hayırlı uğurlu olsun. İki sensörümüz burada gördüğünüz gibi. Sensörlerimiz klemenslerine bağlı. Sensör 1'in sinyal ucu, sensör 2'nin sinyal ucu. Burası sensör beslemesi. 5 volt yazar zaten burada. Burası da sistemin artı 12 voltu. Eksisi siyah kablolarımız. Sensörlerin ikisi de siyah kabloyla birleşecek bu şekilde. 12 volt verdik. 16 tane basamağımız var. Bu ışık ve hız zaman ayarlı. Burası ışık sensörümüz. Bu hız ve zaman ayarımız. Gördüğünüz gibi bir ve son basamak, 16. basamak flaş yakıyor. Bu da sebebi buradaki gece gündüz modülü dediğimiz ışık modülünün aktif olması. Işık modülü gündüz konumundaysa buradaki yeşil ışık yanar. Gece konumundaysa söner. Şu an gündüz konumunda olduğu için bir kez flaş yakar. Sensörler hareket algıladığında 10 saniye bekler. 10 saniyeden sonra uzun bir flaş yakar. Sistem devreye girer. Eğer bakar yine gündüz konumundaysa yine çalışmaz. Gece konumunda olması için ya bunun ayarını kapatacağız ya da karanlık olması gerekiyor. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz bunu. Şimdi gece konumunu aldım. Evet, 16 basamak nasıl çalışır şimdi görelim. Gördüğünüz gibi aynı anda iki yerden hareket algıladığı vakit birden ortaya doğru, üstten aşağı doğru birleşir ortada. Bu şekilde 3 saniye ayarladım video kısa sürsün diye. Bu şekilde yanar. Evet, bir taraftan hareket algıladı. Yanma hızı şu an minimumda. Bekleme süresi de minimumda. Bakın şimdi sönme hızlı gidiyor. Yavaşlatacağım. Evet, yavaşlattım gördüğünüz gibi. Buradan çok basit bir şekilde yavaşlatılabiliyor. 1.2 saniye kadar yavaşlıyor. 850 0.8 saniyeden 1.2 saniye kadar yavaşlatılabiliyor. Yanık kalma süresi 5 saniyeden 16 basamak için 17 saniye kadar yavaşlatılabiliyor. Gördüğünüz gibi şu an yavaş gidiyor. En yavaş hızı 0.8 saniye hızından yanıyor. 16 basamak için 17 saniye yanık kalır. 17 saniyeden sonra yumuşak bir şekilde nereden başlamışsa oradan karararak yumuşak bir şekilde sönecek. Evet, şimdi yanık kalma süresini bekliyor. Bahri Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Akıllı merdiven aydınlatması. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenirseniz seviniriz. Evet, gördüğünüz gibi ayarlanan zaman dilimi içerisinde söndü. Evet, tek sensörden hareket verdim. Hızlandırıyorum. Evet, hızlandırdım. Şimdi kısa sürede bekleyecek. Hızlıca sönecek yine. Evet, gördüğünüz gibi hızlı sönüyor. Bunu yavaşlatıyorum. Bakın, yavaşlattım. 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 Gölge gibi sönüyor. Işık modülü gece gündüz ayarlı. Hız ve zaman ayarımız var burada. Çıkışlarımız burası. LED'lerin eksileri buraya bağlanacak. LED'lerin artıları direkt LED trafosuna bağlanacak. Bunu da Bahri Bey'e hazır kutu olarak göndereceğiz. Birazdan da kutulamasını yapacağız.
16 basamaklı akıllı merdiven aydınlatması kutumuzu hazırladık. Gördüğünüz gibi şık bir kutuya yerleştirdik. Kapağı mahsus açık bıraktım. Şimdi açıyorum. Evet. Buradan barkod okutarak Play Store'den Bluetooth uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Reklamsız, orijinal bir yazılım. 16 basamaklı cihazımız. Bu cihazımız hız ve zaman ayarlı. Işık sensörlü, gece gündüz ayarlı yani. Evet, içerisinden anlaşılır çok kolay bir tesisat şeması çıkıyor. Evet, ledlerin artısı direkt led trafosuna bağlı. Direkt led trafosuna bağlı. Eksileri kartımıza bağlı. Evet, kartımız da bu. Eksiler buraya bağlanacak. 16 basamaklı kartımız. Sensörleri bağlı vaziyette gönderiyoruz. Sadece sensörleri klemesterden sökülecek, uzatılacak. Gördüğünüz gibi iki sensör sıva üstü. Çok basit. Sensör kabloları buradan çıkarılacak. Şık bir şekilde açılı olarak basamağın içine bakacak. Yoksa her taraftan alır. 20 amper led trafosu bağladık. Çıkış başı power cihazlarımızın 3 amper olduğu için 16 basamakta 20 amper yeter. Yaklaşık 2 metreye kadar çok rahat şerit ledi kaldırabiliyor 3 çipli. Burası basamak çıkışları. Burası sensör girişi. Siyah sistemin eksi beslemesi. Burada kırmızı sistemin artı 12 voltu. Buradaki sarı kablolarından yeşil kablolar da sensörlerimize gidiyor. Burada sensörümüzün arkadaşlarımız dikkat etmesini istediğim bir hususu var. Sensörümüzün iki tane ayarı var. Bu taraftaki ayar bu şekilde tuttuğum vakit bu taraftaki ayar aktif kalma zamanı ayarı. Yani sensör 5 dakikaya kadar aktif kalabilir. 5 dakikaya kadar aktif açarsanız burayı 5 dakikaya kadar aktif kalırsa merdiven sistemi kapanır, geri açılır. Kapanır, geri açılır. Onun için buraya işaret koydum siyah. Evet, siyah işaretten oynatmayın. Yani minimumda duruyor. Kapandığı vakit tekrar çalışabilsin diye, yani durabilsin diye daha doğrusu. Yoksa burada aktif olduğu için sensör sürekli kendi kendine tetik alır. Onun için aktif kalma süresi minimumda olmalı. Bu hassaslık ayarı. Hassaslık ayarını istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Azaltmanızda fayda var. Çünkü çok hassas algılayabiliyor. Sensörün açısı basamağın içine doğru olmalı. Yani basamağı görmeli. Böyle havaya doğru tutarsanız her taraftan alır. Koridordan geçenler falan herkese alır. Bahri Bey'e hayırlı uğurlu olsun. İyi günler dileriz. 20 metre beyaz ledimiz. Evet, yerleştiriyoruz. Kullanım kılavuzunu yerleştiriyoruz. Evet, yanı sıra kablosunu da veriyoruz. Evet, bu şekilde sistem tamam oluyor. Sadece işçilik kalıyor. Gördüğünüz gibi sensör kutularımız da mevcut. İyi günler dileriz. Evet, cihazımız hazır. Gördüğünüz gibi kutumuz da hazır. Evet, ledlerimiz içinde. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.